Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Giydik parçalımızı. Artık geriye sayım başladı. Bugün on Haziran Çarşamba olduğuna göre şunun şurasında maçların başlamasına sadece iki gün kaldı an itibariyle. Ve Galatasaray'da e, ayın on dördünde e, biliyorsunuz Rize'de, Rize deplasmanında mücadele edecek. Artık dediğim gibi geriye sayım başladı. Heyecanlı anlar başladı. Biz e, parçalıyı ne zaman giyersek heyecanı en üst noktaya çekmiş oluyoruz. E, sizin anlayacağınız durum budur. Arkadaşlar şimdi bakın, harika bir sohbet yapacağız. Keyifli bir sohbet yapacağız. E, ben bunu hep söylüyorum ama bazı arkadaşlarımız maalesef e, gerçekleri görmüyorlar ya da görüp de anlamak istemiyorlar. Ben şaşırıyorum bunlara. Harbiden çok şaşırıyorum. Benim derdim yalan dolan değil, üçkağıtçılık değil. Galatasaray'a karşı bugüne kadar yapılan puşlukları, tezgahları kırmaya çalışıyoruz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir takım puşlukları kıracaksınız. Bir takım kurulan tuzakları yıkacaksınız. Bunlar için konuşmak lazım. Olanları anlatmak lazım. Susar bir kenara çekilirseniz o zaman ne olur? Galatasaray'ın üstüne oynanan oyunlar hep zirve yapar. Zirve yapar ve o puşları kazanırlar. Onları, onları kendi haline bırakmamak lazım. Bana bazıları diyor ki işte Ersan Çelik sen hep aynı şeyleri söylüyorsun da vay efendim Galatasaray'ın hakkı yendiğini söylüyorsun ama her sene Galatasaray şampiyon oluyor. Evet, gayet tabii. Çünkü biz söylüyoruz, rezaletleri, tezgahları bir bir anlatıyoruz. Bunları dilimizin döndüğünce bozmaya çalışıyoruz. Bu tuzaklara, he, bu puşluklara, o T F F'ye, o dalga dümenlere rağmen ne oluyor? Galatasaray şampiyon oluyor. Rağmen şampiyon oluyor. Eğer bunlar olmasa Galatasaray belki de çok daha rahat şampiyon olacak. Tabii ki sağ olun sizler gerçek harbi Galatasaraylılar da elini hep taşın altına sokuyorlar. Onlar da hiç boş durmuyorlar. Sizler de bir takım oyunları bozuyorsunuz. Sizlerin paylaştığınız tweetler vesaireler, mesajlar, onlar bunlar bana da ışık tutuyor arkadaşlar. Ben de oradan bir takım bilgileri alıyorum ve üzerine koyup sizlerle paylaşma yolunu tercih ediyorum. Şimdi dedim ya, maçlar başlayacak ama boş durmuyorlar. Yani ne, o kadar büyük çakallıklar var ki. Burada ben size yalandan, tiyatrodan iki tane transfer haberi versem neye yarar arkadaşlar? Hiçbir şeye yaramaz. Desem ki falanca geliyor, falanca koptu geliyor, Galatasaray formasını giydi, adam İstanbul'da yarın mukavele imzalıyor. Haberin içeriğine baksanız boş, hikaye, hiçbir şey yok ortada. Yalan dolan. Ne olacak? Benim abone sayım artacak. İşte bazılarının yaptığı gibi altmış bin, yetmiş bin, doksan bin, yüz bin rakamlara ulaşacağız. Hepsi o. Sizleri kandırmış olacağım. Şimdi beni takip eden yaklaşık on beş bine yakın arkadaşımız var. on dört bin küsür neyse. Bu abone arkadaşlar, izleyenler vesaireler tamam benim kafada, ben de onların kafasındayım. Biz birbirimizi anlıyoruz ama öbür tarafta harbiden çok da masum, masum olup da bunların yalanlarına, dolanlarına inanan Galatasaraylı kardeşlerimiz var. İşte ben bunların adını, bunlar adına üzülüyorum ve onların keriz yerine konulmasına karşı çıkıyorum. Hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Bunlar sadece işte o geldi, bu geldi, şöyle oldu, böyle oldu, onu aldı, bunu aldı, o gitti, bu geldi. Hepsi yalan dolan. Ama ben ne yapıyorum? Bak sizlerle biz, ben ne yapıyoruz? Biz el ele veriyoruz. Güçlü bir şekilde az önce de söyledim, Galatasaray'a karşı kurulan, yapılan puşlukları bozmaya çalışıyoruz. Kurulan tuzakları yıkmaya çalışıyoruz. Rezillikleri bir, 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 bir anlatıyoruz. Galatasaray'ın dışında öyle bir hainler şebekesi var ki, öyle Galatasaray düşmanları var ki. Bakın şimdi bunlar son günlerde iyice ortaya çıktılar. Bu virüs mürüs davasına televizyonlara çıkamıyorlardı. Ama şimdi bu virüs biraz hafifledi mafifledi davasına tekrar ekranlara çıkmaya başladılar. Gerçekten aptalca konuşmalar, rezil konuşmalar, suçlayıcı, aşağılıkça konuşmaları tam bunları zirve yapmaya başladı. Zirve yapmaya başladı. Ben şey söyleyenlere, yani konuşanlara bakmıyorum. Konuşanlar benim için zurnanın e, zart dediği delik bile değil yani. Onların hepsini dış kapının mandalı, al birini vur diğerine. Ama bir, bunları konuşturanlar var. İki, bunların konuştukları işte televizyonlar var, kurumlar var. Oralar önemli. Yoksa konuşanı, konuşanı boş verin, koyun sepete gitsin. He, konuşan lavuğun önde gideni. He, cahilin önde tüken gideni. Ama onun tasması birilerinin elinde. Ona birileri diyor ki sen çıkacaksın böyle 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 konuşacaksın. Öbürüne bilmem o başka bir talimat veriliyor. Herkese bir görev veriliyor. Arkadaşlar, şunu çok net bir şekilde biliyorlar. Kalan sekiz haftada Galatasaray çıkar sahaya, tepesine yumruğu indirir. T F F'ye rağmen, Taşeron Zeko'ya rağmen, Oğuz Sarvan'a rağmen, Ali Palabıyık'a rağmen, Mete Kalkavan'a rağmen, ne bileyim Halis bilmem neye rağmen, aklınıza kim geliyorsa ona, buna, şuna rağmen Galatasaray maçlarını kazanır. Galatasaray kaliteli, güçlü bir kadroya sahip. Galatasaray final maçlarının takımıdır. Galatasaray bu tür kısa metrajlı maçları çok iyi oynuyor. Final maçlarını Galatasaray sever. Bunu onlar da biliyor, biz de biliyoruz. Başka bir durum daha var. Galatasaray şu üç aylık dönem içerisinde çok iyi çalıştı, çok ciddi hazırlandı.
Pek çok takımın kilit oyuncuları kendi ülkelerine gittiler, gittiler, döndüler, geldiler, karantina oldu, o oldu, bu oldu, şu oldu. Havadan uzaklaştılar. E zaten çoğunun iddiası yok. Bir başkasına işte aman yardım edelim de Galatasaray şampiyon olmasın, o şampiyon olsun gibi böyle bir aptalca anlayışın peşinden de gidiyorlar. Kendilerinin esamesi okunmuyor. Neredeyse küme düşecekler ama birilerine yardım etmeye çalışıyorlar. Yardım etmeye çalıştıkları takımın zamanında elinden şampiyonluklarını almışlar. O olmuş, bu olmuş. Onlara hiç kimse bakan yok şu anda. Tek inandıkları bir şey var. Aman Galatasaray'ın yolunu keselim. Aman Galatasaray şampiyon olmasın da ne olursa olsun. Onun için de ne yapacaklar arkadaşlar? Her türlü pisliği, çamuru atıyorlar. Şimdi Trabzonspor'a UEFA ceza veriyor. Efendim bu ceza Galatasaray'a yarar. Burada Galatasaray'ın bir parmağı olabilir. Şimdi bunu çıkıyor. Aptalın teki böyle söylüyor. Devam ediyor. Efendim öbür taraftan işte Galatasaray Mert Hakan'la Emre Kılınç'la anlaşmış. E, bu lige şaibe düşürüyormuş. Bu olmaması gerekiyormuş. Galatasaray bunları hep yapıyormuş. Vesaire vesaire. Böyle aptalca he, iddiaları ortaya atmaya başladılar. Her sene bunu yaparlar. Ama kendileri bunun çok daha fazlasını yaparlar. Yani Galatasaray yapınca şaibe oluyor. Onlar yapınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. İşte bunun örneklerini sizlere vermeye çalışacağım şimdi. Aptallar diyorlar ki bu dallamalar, affedersiniz bu puşlar, dangalaklar. Efendim Galatasaray e, e, avantajlı duruma geçiyor Trabzon ceza alırsa. Başakşehir geçmiyor mu? Sivas geçmiyor mu? Trabzonspor ceza alırsa eğer bir avantaj varsa. Kaldı ki Trabzonspor'un ceza almasıyla Galatasaray nasıl bir avantaj elde edecek ben onu anlamıyorum. Ben zaten öteden beri diyorum ki Galatasaray çatır çatır şampiyon olacak. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Trabzonspor, ha, Trabzonspor'un ben Avrupa dışında kalmasına üzülürüm. U E F A'nın ceza vermiş olmasına üzülürüm. Niye üzülürüm? Türk futbolu adına üzülürüm. Almasın Trabzonspor ceza, haksız yere ceza. Ha, varsa ortada bir dalga dümen ki olduğunu tahmin ediyorum. Federasyon, federasyon bir takım abidik gubidik numaralar çevirmişler. Baksanıza Trabzonspor Başkanı e, şike itiraf edildiği halde iki bin on bir yılındaki şampiyonluğuyla ilgili tek kelime söyleyemiyor. Kupayı isteyemiyor. Çünkü niye? Federasyonun kucağına oturmuş. Hesaplarda bir takım allem kullem numaralar olmuşlar. Federasyon geri çekilirse Trabzon Başkanı diyor ki herhalde ayvayı yerim, ceza katmerli gelir. O yüzden aman ben Nihat Emmi'yi onu bunu küstürmeyeyim. Onların dümen suyuna gideyim. Fenerbahçe'den de şampiyonluk şampiyonluk istemeyeyim. Ha bir de başka bir şey daha var tabii. Koçeran'ın da kankası bu Agaoğlu Ahmet. Bir yerde bir şey olur, kim bilir ne, nasıl bir takım ilişkiler var. Agaoğlu'nun tepesine yumruğu indirirse Koçero ne olur?
Gider bütün her şey, bütün planlar bozulur. Neyse, orası da bizi ilgilendirmiyor. Şimdi diyor ki adam, efendim diyor, bu diyor Mert Hakan'la diyor Emre Kılınç'ı Galatasaray alıyor. Eğer bir defa her, herkesin mukavelesi bitmiş arkadaşlar. Herkesin muka, herkes serbest şu anda. Serbest olanlar serbest. Kiralıklar, Galatasaray'da o kadar kiralık oyuncu var. Adam istese ben oynamıyorum dese ne yapacaksın abi? Ha, FIFA tamam bir e, şey getirdi, öneri getirdi, şu oldu bu oldu ama takmaz adam. Bundan sonra oynamıyorum der, bilmem ne der. Ne yapacaksın, nasıl oynatacaksın? Adam diyor ki efendim diyor bundan sonra diyor Emre Kılınç'la bilmem Mert Hakan diyor Sivasspor için mi oynayacak, Galatasaray için mi? Lan adam tabii ki Sivasspor için oynayacak. Bu adamlar Sivas'ın formasını giydiği sürece o takım için oynayacaklar. Bu adamlar Galatasaray'a karşı çatır çatır oynamadılar mı? Hatta Emre Kılınç'ın Galatasaraylı futbolculara yaptığı fauller vesairelerden sonra tepki göstermedi mi Galatasaray taraftarları? Bu ne yapıyor böyle diye. Adamlar delikanlı gibi çıktılar, oynadılar. Ama bunları Fenerbahçe alsaydı hiç sesleri çıkmazdı. Fenerbahçe'ye gelseydi bu çocuklar, geçen sene Vedat Muriç olaylarını falan hatırlayın. O zaman hiç sesleri çıkmazdı. O zaman şaibe maibe olmazdı. Ama Galatasaray olunca şaibe oluyor. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Sen Trabzonspor'la kupa maçı oynayacaksın değil mi? Hayati maç, kupa var işin ucunda. Peki Trabzonsporlu futbolcu Novak'ı ayartmanın anlamı ne? Arasına, araya karısını falan sokup Novak'ın, Novak'ın yenge bize gel bilmem ne, şu kadar para bilmem ne. Trabzon'un en önemli futbolcularından biri değil mi Novak? Peki bu Fenerbahçe'ye gelince üstelik senin de maçın var. Şaibe olmuyor. He? Ama Galatasaray'ınki şaibe oluyor. Peki Beşiktaş'ın iki tane futbolcusu, he, Gökhan'la Caner Erkin'i sen Fenerbahçe'ye almaya çalışıyorsun. Gökhan'a işte şu kadar para, bu kadar kaptanlık süresi bilmem ne falan diye bu vaatlerde bulununca bunların hiçbiri şey olmuyor, şaibe olmuyor. Galatasaray oynamayacağı Sivasspor'la Galatasaray maçı muçu hiçbir şey yok ama senin hem Beşiktaş'la hem Trabzon'la maçın var. Utanmadan, sıkılmadan, bunları dikkate almadan he, konuşuyorsun. Karşısına oturtmuşlar gariban Galatasaray'la eski bir futbolcuyu. Adamın bilgisi sınırlı, hazinesi sınırlı. Ya diyor sen saçmalama diyor. Tek verdiği cevap bu. Ya tepesine tepesine çaksana yumruğu. Sen e, Novak'ı nasıl alırsın? E, bilmem Gökhan Gönüllü, Caner Erkin'i nasıl istersin? Bunlar şaibe değil mi lan lavuk? Diyemiyor. Çünkü dese o televizyona çıkarmayacaklar bu arkadaş. Size arkadaşlar daha beterini, daha vahimini, daha acı olanını, daha rezalet olanını, daha dehşetini söylüyorum. Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin kupa yarı final maçları var değil mi? Maç iki bir ilk maç. Yani bana göre finale çıkma şansı yüzde elli yüzde elli. Fenerbahçe diyelim ki finale çıktı. Trabzon'u eledi, finale çıktı. Ben inanmıyorum pek de. Neyse.
Trabzon onları ezer geçer de e, diyelim ki Fenerbahçe finale çıktı. Çıktı, güzel. Öbür taraftan finalin bir ayağı kim olacak? yüzde doksan beş Alanyaspor olacak. Çünkü Alanya ilk maçı Antalya'nın sahasında kazandı. Kendi sahasındaki oynayacağı maçı da rahatlıkla kazanır. Berabere bile bitirse finale gelecek mi? Gelecek. Peki Fenerbahçe ile Alanyaspor'un Türkiye Kupası finalinde karşı karşıya geldiğini düşünün arkadaşlar. Dikkat edin buraya, bakın, dikkat edin. Dikkat edin. Peki Alanyaspor'un teknik direktörü kim? Erol Bulut. Ya sen günlerden beri Erol Bulut'u aldık, Erol Bulut şöyle, Erol Bulut böyle, şudur budur diye rakip takımın teknik direktörünü ayartma adına her türlü numarayı çevirdin mi? Çevirdin. Peki kardeşim, bu şaibe değil mi? Bu şaibe değil mi? Peki bu iki takım finalde karşı karşıya geldiği zaman, şimdi o lavukların sorduğu şekliyle soruyorum. Erol Bulut Alanyaspor'un şampiyon olmasını isteyecek, Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını mı isteyecek? Çünkü muhtemelen önümüzdeki sene Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacaksa teklifler yapıldığına göre o zaman ne olacak arkadaşlar? E gittiler bunlar üç aydan beri hoca hoca bulamıyorlar değil mi? Bir şeyi getirdiler e, İzmir'den. Tahir bilmem ne kimse işte. Tahir bilmem e, arkadaşı Karapınar mıdır? Beyaz Pınar mıdır? Tahir Emmi'yi getirdiler. Tahir Emmi ile bu iş gidecek mi? Gitmeyecek. Zaten o konuda ayrı bir hani Fenerbahçe ve Ali Koç e, vizyonu ile ilgili bir sohbetim var. Onu da izleyin. Bunların bunların vizyonu bu zaten. Getirdin bu Erol bilmem neyi Bulut'u değil mi seneye Fenerbahçe'nin başına? Çünkü yol ona göre yapılıyor. Büyük bir ihtimalle Türkiye Kupası maçı oynanacak. Kupa Fenerbahçe'ye gelirse Erol Bulut kupayla beraber Fenerbahçe'ye gelecek. Şaibe değil mi arkadaşlar bu? Sen final oynayacağın takımın hocasını türlü türlü vaatlerle. Adam çünkü bir şekilde Fener'e gelmek için her türlü abidi gubidi yapar diye düşünüyorlar herhalde. Peki ben yapacağına inanmıyorum da. Bunu, bunu eğer sen düşünmüyorsan, buna şaibe demiyorsan, o az önce örneğini verdiğim futbolcuların e, Fenerbahçe'ye transferlerine şaibe demeyip de Galatasaray'ın işte alacağı bir iki tane, daha doğrusu Sivas'la e, aylar önce bilinen bir hadiseyi ki Galatasaray'a karşı çatır çatır oynamış iki futbolcuyu bu diline dolarsan, Rize Başkanı da öbür taraftan Oğulcan Oğulcan diyor. Galatasaray'a gidecek diyor. Galatasaray Rize var ya, Galatasaray şimdi beş tane çakınca onlara diyecekler ki biz Oğulcan'ı oynatamadık Galatasaray tarafı. Bak aynen Rize Başkanı bunları yapacak. Çünkü onun için tezgah yapıyorlar ya. Halbuki Oğulcan dediğin futbolcu sıradan bir oyuncu. Genç, Galatasaray'dan gitmiş, e, orada da oynamış. Oraya direkt Rize'ye gitmemiş ama başka yerlere gitmiş. Oraya gelmiş. Adam mukavelesi bitiyor.
Galatasaray'a dönecek. He, Fatih Terim'in alternatiflerinden biri olacak. Bu kadar. Sanki oyuncu Messi. Sanki oyuncu bugüne kadar otuz gol attı. Abi bunlar, bunlar böyle adamlar. Bunlar da tezgah, dalga dümen, her şey ne ararsanız var. İşte ben bunları bozmaya çalışıyorum. Bunların tepesine tepesine vurmaya çalışıyorum. Vay, vay efendim işte ligler başlıyor ya, tezgah başlamışmış da neymiş tezgah? Bak tezgahın tezgahına bakın. Efendim Trabzon maçını zor yönetecek olan Zorbay Küçük'ün babası Galatasaray'da çalışıyormuş, Galatasaraylıymış. Eline Malatya Spor sarı kırmızı formayı vermişler. E, fotoğraf çektirmişler. Galatasaray imajı yapmaya çalışıyorlar. Anladın mı? Öyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ne alakası var? Adam yirmi beş senedir babasını görmüyor, babasını tanımıyor bile. Galatasaray'la alakası yok Malatya Sporlu futbolcunun. Altyapıda çalışmış da mış da mış da mış. Ama böyle dalga dümen yapıyorlar. Efendim Galatasaray Rize maçını yönetecek olan Yaşar Kemal bilmem ne uğurlu Galatasaraylıymış. Yok bilmem ne hakem Galatasaraylıymış. Rakipler doğranacakmış. Bir takım oralarda buralarda yorum yapan tipler, dangalaklar bunları söylüyorlar. Adam bilmem ne gazetesinde yazıyor. He? Anlı şanlı, büyük adam, büyük duayen, ismi lazım değil. Adam hangi maçı ne zaman oynanacağını bilmiyor. Diyor ki efendim diyor röportaj vermiş. İşte Trabzonspor'a komplo yapıldı, şaibe yapıldı, o yapıldı, bu. Kim yaptı lan komployu söyle. Kim de ki komployu şu yaptı, bu yaptı da. Hiç tek kelime yok. Atıyor ortaya bir laf. Yıllarca böyle ortaya laf ata ata ata. Hem küplerini doldurdular, hem de milleti e, sömürdüler, hem de Türk futbolunun temeline dinamit koydu bu yavşaklar. Neyse arkadaşlar. Atıyor ortaya bir laf, önü arkası yok. Ama büyük yazar, duayen, he? Baba. Geçelim. Diyor ki efendim diyor şimdi diyor Trabzon diyor Galatasaray Trabzon maçı diyor oynanacak diyor. Bu maç diyor bilmem Başakşehir'e yarayacak diyor. E, ondan sonraki hafta diyor Galatasaray Başakşehir'e gidecek diyor. E, Başakşehir avantajlı falan diye. Lan dallama. Önce Galatasaray Başakşehir'e gidiyor. Trabzon'la sonra oynuyor. Bu kadar. Adamın bundan bile haberi yok. Bunlar böyle aptal. Bunlar yıllarca insanları böyle keriz yerine koyup patronları da, insanları da, spor severleri de sömürdüler. Yine bir başka gazetede bir başka yazar, bir başka yazar anlı şanlı büyük adam ha? O T R T'deki Beşiktaşlılara, Fenerlere övgü yağdırıyor. Abi şöyle de böyle de bilmiyor. Ulan ne olduklarını biliyoruz be. Açıyorlar, açın T R T'yi, devletin T R T'sini. Öyle bir düzen kurmuşlar ki Fenerbahçe Beşiktaş düzeni. Beşiktaş'la başlıyor, Beşiktaş'ta devam ediyor, Beşiktaş'ta bitiyor. Öbür taraftan Fener'in düzenbazları da orada. Kurdukları bir düzen var ya, yürüyüp gidiyorlar. E, övgü yağıyor, her şey yağıyor, her türlü dalga dümen var. Yazıklar olsun bunlara ya.
Neyse arkadaşlar, ne demek istediğimi anladınız. Galatasaray alınca şaibe, Fenerbahçe aynı şeyleri yapınca, he, çok daha fazlasını yapınca, her türlü rezalete imza atınca normal oluyor. Dediğim gibi bunlar, bunları konuşanların kim olduğu önemli değil. Onlar uzaktan kumandalı tipler ama konuştukları kurumlar, he, onları konuşturanlara bakmak lazım. Onların arkasındaki güçlere bakmak lazım. Bunlar biliyorsunuz yıllardan beri, hele hele son iki seneden beri, hele bu Koçero başkan olduktan sonra özellikle Galatasaray'a, Fatih Terim'e karşı yapılan saldırıları fazlasıyla sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Kimler olduklarını, ne olduklarını biliyorsunuz. Bunları sizlere hatırlatmak istedim. Bunları sizler de bilin. Lütfen bunları paylaşın. Abone olun dememin nedeni bu. Bu rezaletleri duyurun insanlara. Burada biz tezgah bozuyoruz. Puşluklara karşı duruyoruz. Bunların puşluklarını kendi kafalarına vura vura geri çeviriyoruz arkadaşlar. Galatasaray'ın hakları böyle yeniyor. T F F, hakem, o, bu. Bak göreceksiniz şimdi bunlar T F F ile kapışıyorlar ya. Yarın bugün e, herhangi bir şekilde bu Koçero'nun kavga etmediği kimse kaldı mı? Şimdiden altyapı yapıyorlar. Be, herhangi bir şey olsa diyecekler ki T F F zaten bize düşmandı da oydu da buydu da falan. Halbuki T F F onlardan, onlardan her türlü abidi gubidi bunlardan bekleyin. Her türlü numarayı bunlardan bekleyin. Ama bunlar böyle işte. Bunlar böyle. Bunlar yazarıyla, yorumcusuyla, başkanıyla, yöneticisiyle, çakalıyla, çukalıyla, he, dallamasıyla, lavuklarıyla maalesef böyle. Bunlar böyle. Bunları iyi belleyin. Kendileri sanki Uludağ zirvesindeki akkar. Herkes kötü. Bunlar, çamur, bunlar çamurun ta kendisi. Çamurun ta kendisi. Bu lavukların bir temizlenmesi lazım. Medyadan temizlenmesi lazım. Bu mikroplar, bu virüsler temizlenmediği sürece her türlü pisliği bekleyin arkadaşlar. Asıl virüs bunlar. Asıl virüs bunlar. Neyse arkadaşlar, hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen bu gerçekleri unutmayın. Ee, abone olalım, beğenelim, paylaşım yapmayı da hiç ihmal etmeyelim arkadaşlar. Etmeyelim, çok önemli çünkü. Görüşmek üzere, hoşça kalın.